Bak şu üçlü var ya, şu üçlü. Yemin ediyorum reklam falan değil. Yakın arkadaşım olsaydın sana tavsiye edebileceğim iki tane parfüm var. Uygun fiyatlı diyebileceğimiz. Bir tane deodorant var. Tüm deodorantları sil at hayatında. Yani o kadar söylüyorum. Bu var ya, bunu böyle çalkalıyorsun, sürüyorsun. Tamamen kuruduktan sonra kıyafetini giyiyorsun. Ve saatlerce spor yap, yürüyüşe çık, koşuya çık. Yani her şey yap ama kokmuyorsun. Evet, zaten sağlıklı olan da terlemeyi önlemek değil, kokuyu önlemek. İnanılmaz güzel. Bak bunu kullanan bilir zaten. Gerçek bir best friend tavsiyesi. Hindistan cevizi bendeki. Roche'deki bu pembe, sarı olanlar var ya. Mesela ben onları da kullandım. İşte aklınıza gelebilecek tüm deodorantları kullandım ama bu gerçekten... Yani bu, bunu ben kaç kere daha önerdim. Bunun kalıcısını yapın dedim, dedim, dedim. Hala kalıcısı yok. Bunun bana bir tane şeyini öneriyorsunuz. E D P versiyonunu öneriyorsunuz. Sephora'da onu da kokladım ben ama çok bu değildi ya. Bunun ayarında bir şey yok yani. Bu gerçekten çok fresh, böyle üzerinizde uçup giden ama çok da güzel kokan, çok rahatlatıcı, çok böyle ferah bir koku. Bunu sıktığınız anda bayma imkanı sıfır. Geçen gün Zara'da bir koku daha buldum. Belki kullandıkça sevmem diye her zaman böyle küçüğünü alırım ben. Ama bu var ya, bu çok güzel bir şey. Intense değil bu. Bir de o kadar kalıcı ki yani verdiğim para dört yüz lira falan, hala montumun üzerinde. Böyle beyaz çiçek ve temizlik kokusu düşünün. Çok güzel. Bu üçlü çok güçlü. <laughs> Ama memnun kalacağınıza o kadar eminim ki. Sizi öpüyorum.